Neyse konuşmuyor ya. Kapat.
Hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Ben mi?
Evet.
Burada yaşıyorum Kayseri'de.
Hangi ilçe?
Sarıoğlan Küpeli.
Memnun musunuz belediye başkanından?
Vallahi ben burada değilim. Burada olmadığım için bilmiyorum yani. Ben yurt dışından geliyorum yani. He.
Nasıl peki, nasıl buldunuz?
Vallahi ne diyeyim ben şimdi?
Güzel mi Kayseri? Beğendiniz mi?
Kapatın, gerek yok vallahi yok. Konuşmak istemiyorum. Yok yok yok. Yok. Kayseri güzel tabii ki güzel canım.
Memleketiniz mi bu?
Tabii ki memleketim Kayseri.
Güzel. Kayseri.
He, güzel tabii ki güzel. Aynen.
Daha önce ne zaman gelmiştiniz? Ne kadar süre oldu geleli?
Geçen sene gelmiştim. İşte bu sene ikinci senem yani.
Gelişme var mı? Memnun musunuz?
Ya güzel, ne diyelim yani.
Temizlik konusunda ne düşünüyorsunuz? Temiz bir şehir mi?
Temizlik konusunda tabii dört dörtlük olmasa da temiz yani. Güzel bir şehir yani Kayseri. Kayseri'de memnunuz ama insanlarından memnun değiliz daha doğrusu. İnsanlarında saygı, sevgi yok yani. Öyle diyeyim yani. Saygı, sevgi eksikliği var yani. Diğer yönden.
Biz teşekkür edelim size. Kartımızı verelim.